Evet, Adobe Photoshop derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Soldan şey seçelim. Özne seçelim bakalım. Bekleyelim. Öznemiz de kızı seçti. Ben yanındaki kediyi almak istiyorum. O zaman sol taraftan bir deneyelim şansımızı bakalım. Buradan sivri değnek aracımızdan seçebiliriz mi? Olmadı. Z yapalım. Önce bir zoomlayalım kedimizi. Kediyi zoomladıktan sonra sol taraftaki yine geri gelelim. Nesne seçme aracına gidelim. Evet, kediyi aldık. Şöyle biraz tıklayalım. Şöyle bir derece çekelim. Ve kayboldu kızın altında. Şimdi bitti diyelim. Şimdi kaldı diyelim. Şimdi bunu normal haline getirelim bunu. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Alttaki güzel bir biçim olmadı. Taraklayalım bunu da. Şimdi zoom'a gelelim. Ayak kısmı yani buna bir nokta düzeltme yapabilir miyiz? Olmaz. Z, Z, Z. Bunu tekrar şey yapalım. Düzeltme fırçasının altta alalım. Şu insan rengi tonunu şuralara. Şu şekilde koyalım. Evet, izlediğiniz için teşekkür